Ben Habsburg Hollandası Lordu, Burgonya Kontu ve İspanya Kralı beşinci Charles olarak konsey üyelerine bildiririm ki
Papalık devletinin başı ve bütün Hristiyan aleminin önderi olan Aziz Clemens Hazretleri ile bir anlaşma yapmış bulunmaktayım. Bu anlaşmaya göre Papa Hazretleri yüce bir gönüllülük ve Tanrı'nın inayetiyle Kutsal Roma Cermen İmparatoru olarak taç giymemi tasdik etmiştir. Bunun karşılığında ben de Medici ailesinden Alessandro Medici'yi Floransa Dükü olarak kabul ettim. Elbette Floransa şu an için bir İspanya toprağı değildir.
ancak bizimle ittifak eden Orange Prensi Philibert'in birlikleri şehri kuşatmak için yola çıkmış bulunmaktadır. Ayrıca Amiral Andre Doria'ya bağlı üç gemide Livorno kıyılarına bin askerle çıkarma yapmıştır.
Nasıl olur?
Ne planlıyor bunlar?
Neden böyle bir şey yaptılar?
Olamaz böyle bir şey. Böyle bir şey asla kabul edilemez.
Hedefleri ne bunların?
Bunu nasıl yapar?
Böyle bir şeye izin vermem.
Amaçları ne ki? Ne yapmaya çalışıyor?
Medici ailesi bundan iki sene önce şehirden sürülmüş ve François tarafına geçmişti. Hepinizin bildiği gibi François, Kutsal Roma İmparatorluğu'nun baş düşmanı Süleyman'ın müttefiğidir. Ancak bu adamlara bir dur demenin vakti gelmiştir.
Floransa'nın topraklarıma katılmasıyla birlikte hem François acı bir ders alacak hem de Süleyman'ın muhtemel bir Roma işgalinin önüne geçilecektir. Venedik hükümetinin de bu kutsal gayede aramıza katılmasını arzulamaktayım.
Aksi takdirde sizleri de düşman saflarında göreceğimi ve ona göre muamele edeceğimi bilmelisiniz.
İsa Mesih adına. Papa Şarlken'le anlaşıp bizi sırtımızdan vurdu.
Yaptıkları zorbalık. Onlara boyun mu eğeceğiz?
Biz Orange değiliz. Boyun eğmeyiz. Hemen bir cevap yazıp hadlerini bildirelim.
Yanlış düşünüyorsunuz kardeşlerim. Şarlken ve Papa ile birleşmek bizim için en doğrusu.
Haklısın Leo. Tıpkı Haçlı Savaşlarındaki gibi Kutsal İttifakı yeniden kurmalıyız.
Ezelden beri azılı bir Türk düşmanı olarak sen ne dersin Gemini? Şarlken ve Papa'nın yanında mı yer alıyor?
Gitmeliyim.
Toplantımız bitmeden hiçbir yere gidemezsin Gemini.
Hastalığımdan dolayı pek iyi hissetmiyorum. Müsaade ederseniz gitmeliyim Doç Gritte.
Pekala Gemini. Bence mahsuru yok. Biz aldığımız kararı daha sonra size bildiririz. Ne oluyor? Siz de kimsiniz?
Gerçek Gemini benim. Yakalayın şu casusu!
Yaklaşmayın. Sakın. Askerler, askerler. Yaklaşmayın. Ne duruyorsunuz? Yakalayın! Bugün değil.
Pencerenin altında bekle dedim sana.
Kapıdan gelirsin sanıyordum.
O vakit niye saman dolu arabayla geldin? Hadi çabuk. Orada kaçıyor. Sana geçen seferki gibi yapacağız demedim mi?
Geçen seferki ne ben bilmiyorum ki.
Pasaportlama mührü vurup nasıl kaçtım sanarsın?
Kapıdan değil miydi?
Daha hızlı, daha hızlı. Hızlı Luna, daha hızlı.
Ya bu kadar daracık sokaklarda kolaysa sen sür.
İlk taraftalar, çabuk.
Daha, daha hızlı. Ne oluyor?
Nazik olsana biraz.
Hayatını kurtarmaya çalışıyorum burada.
Boynumu kırarak mı? Al şunu.
Daha evvel neden söylemedin sen de tabanca olduğunu?
Sormadın ki.
Nasıl oluyor da her yerden çıkıyor bunlar?
Bilmiyorum.
Geminin orada olduğumu nereden öğrendin de geldin?
Ya şu peşimizdekileri atlattıktan sonra konuşsak bunları.
Durdur arabayı. Durun! Durun! Atla!
Ne?
Atla! Durun dedim.
Üstümden kalkar mısın lütfen?
Affedersin.
Ya benim evime gidelim ya da senin gemine gidelim.
Olmaz. Bir gören olursa kim olduğumuz gün gibi meydana çıkar. Ben Aydın'ı bulmaya gidiyorum. Sen de kimseye görünmeden evine gitmeye çalış.